iki bin dokuzun birinci ayında geldim ben buraya.
Memnun musunuz burada yaşamaktan?
Ben kendi adıma çok memnunum. Yani Kazakistan'ı seviyorum ben.
Şimdi siz makinacısınız.
Evet.
Elma ne alaka? Nereden aklınıza geldi bu işin ticareti?
Elma ne alaka? Baktım adamlar tabii Range Rover'larda geziyorlar. İyi kazanıyorlar. Yani bu elma işinde iyi para var ama çok büyük emek var. Çok büyük zahmet var. Biz de dedik biz de bir ucundan tutalım, bir başlayalım. İlk bahçemizi ben iki bin on üç yılında aldım.
Ya maşallah burası bayağı büyük, çok da verimli. Elma imparatorluğu kuracaksın bu gidişle.
Hedef o. Yani benim her zaman hedeflerim büyüktür yani. İnşallah o da olur.
Birkaç tanesini aşağı düşürdük ama bu ağaçta çok elma varmış.
Bu bölgede elmalar kalite bakımından, suyu bakımından her şey çok güzel oluyor.
Zaten köye girdiğinizde elma kokusunu hissediyorsunuz.
Evet. Bunu böyle alıp çatır çutur yiyebiliriz yani.
Şimdi gönül rahatlığıyla bunu yiyebiliriz.
Kesinlikle.
Helal et, bir tane aldık. Halal olsun, halal olsun. Kazakistan'ın eski başkenti Almatı aslında ismini elmadan alıyor. Alma Ata isminden Almatı geliyor. Biz Almatı'ya geldik ve Almatı'da e, elma bahçelerini merak ettik. E, rehberimizle görüştüğümüzde e, bize dedi bir Türk girişimci var ve aynı zamanda elma bahçeleri var. E, tabii çok sevindik. Almatı'ya gelip de elma bahçeleri çekmemek olmaz. E, dünyanın birçok yerine elma buradan yayıldığı söyleniyor. E, burada birçok çeşit elma var. Elma bu ülke için, özellikle Almatı için çok önemli. Rehberimizin e, organizesiyle Serdar'ın önce evine gittik. Sağ olsun bizi kabul etti. Çok sıcakkanlı bir insan, gerçekten hiperaktif, enerji dolu, muhabbeti güzel bir insan. Direkt zaten girer girmez kapıyı açtık, soğuk hava deposuna gittik.
Buyurun. Biraz soğuktur ama çalıştığı için.
Yani adı, adı üstünde soğuk hava deposu ya.
Evet, adı üstünde. Aynen. dokuzuncu ayda burada elmalar toplanmaya başlıyor. Yazlık elmalar da var. Ağustos'ta toplanan elmalar da var ama şu anda depoda kışlık elma diye tabir ettiğimiz golden ve kırmızı çeşit elmalarımız var. Yani burada buna Amerikanka diyorlar. Burada buna Zalatoy diyorlar.
Zaloto, bizim yeşil elma.
Evet. Evet, yeşil elma. Golden dediğimiz, Türkiye'de golden dediğimiz elma.
Kaç ay kalabiliyor burada bunlar?
Bunlar dört ay bozulmadan dört ay kalabiliyor.
Bozul, bozulmadan ama.
Bulunduğumuz yer Turgen şu anda. Isık var. Ondan sonra Malotni geliyor. Bu bölgede elmalar gerçek anlamda çok güzel oluyorlar. Yani kalite bakımından, suyu bakımından her şey çok güzel oluyor burada.
Şu an arkadaşlar gerçekten Direkt girdiğinizde hissediyorsunuz. Zaten köye girdiğinizde elma kokusunu hissediyorsunuz.
Evet. Şu anda tam sezon.
Şu an sezon olduğuna göre herkes elma topluyor şu an, değil mi?
Evet.
Elma bahçelerine de gideceğiz. Oraları da göreceğiz.
Gideceğiz.
Gezdireceksiniz bizi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu soğuk hava deposunda zeminde paletler var ve altında su görüyorum.
Evet. Paletleri koymamızın sebebi bu kasaların suya temas etmemiz. Suyun olmasının sebebi de soğuk hava üflediği için içeriye aparatlar elma kuruyabiliyor. Bu nemlendiriyor. Yani bu su burada nem olayını sağlıyor dolabın içinde.
Taze tutması için, değil mi?
Evet.
Şu anda paletlerin altında su var.
Altında su var. Evet. Buradan suyumuzu açıyoruz.
Yani çeşmeleri de yapmışlar.
Evet. Buradan suyumuzu açıyoruz böyle bu şekilde.
Burayı su basmadı. Özellikle dolduruyorsunuz.
Evet, evet, evet. Özellikle dolduruyoruz. Burada bu su olması lazım. Derecesine geldiği zaman burası stabil bir şekilde dört ay çok rahat durabiliyor.
Normalde biz elma bahçelerinden başlayacaktık ama zamanı iyi ayarlamak için önce depodan başladık.
Hı hı. Evet.
Biraz tersten başladık ama sorun değil. Elma toplama bahçelerine gideceğiz. Elmanın hikayesini burada kendi yerinden Serdar'dan dinleyeceğiz, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Ee, bazılarında böyle hafif lekeler oluyor. Ne oluyor bunlar?
Lekeler var, evet. Şimdi e,
İlaç kullanılıyor mu? Ee, öncesinde bir şey yapılıyor mu?
bunda, bu bizim, yani Kazakistan'da ben hiç görmedim, duymadım da parafin dediğimiz, yani mumlama dediğimiz olay yok. Sadece ve sadece kurtlanmasını biraz daha azaltmak için ve elmanın e, şu gördüğümüz şu hastalıkların daha yaygın olmaması için kullandığımız iki üç tane ilaç var ağaçlarda. Yani kimyasal değil. Bunu böyle alıp çatır çutur yiyebiliriz yani.
Şimdi gönül rahatlığıyla bunu yiyebiliriz.
Kesinlikle.
Ben size ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok lezzetliymiş. Çok sulu, çok lezzetli. Hemen Tuncay bir tatsın şöyle.
Burada sadece kırmızı elma dediğimiz, yani burada, evet, bu Amerikanka biraz daha büyüktür.
Bunlar biraz daha büyük sanki bu elmalar, değil mi? Burada da kırmızı büyük elmalar var.
Evet.
Bu elmalarla diğer elmaların arasında fiyat farkı oluyor mu?
Çok az oluyor. Bunlar biraz daha pahalı.
Çok değişmiyor yani. Kırmızılar mı daha pahalı?
Evet.
Asıl e, Almatı'nın simgesi bu elma mı? Yoksa yeşil elma mı? Özel bir şeyi var mı?
Aport dediğimiz bir elma var burada. O çeşit burada yok.
Ha, şu an burada yok.
Burada yok o çeşit.
Ama elma deyince tamamen her çeşidi yetişiyor, değil mi burada?
Yetişiyor, evet.
Serdar'ın bize söylediği normalde bugün toplama günleriymiş. Fakat dün yağmur yağdığından dolayı yerler çamur olur diye bugün işçileri getirmemişler. Elma toplamak için uygun olmadığından dolayı e, bugünü iptal etmişler. Tabii biraz e, canımız sıkıldı, e, moralimiz düştü. Fakat e, dedi ben sizi yine bahçeye götüreyim. Bahçede bizim elmaları birlikte toplayalım. Evinde Bize çay ikram etti ve o sıcak muhabbetiyle bizi bahçesine götürdü. Serdar Ahıska Türk'ü bir kadınla evli olduğu için burada onun akrabalarının bahçesini gördük. Birden bizim modumuz değişti, enerjimiz geldi. Gerçekten çok sevindik çünkü buraya kadar gelip bir elma toplamayı sizlere izletmek istedim. Sizin bahçe sınırı burada bitiyor galiba.
Evet, burada bitiyor. Bizim bahçe buradan yüz metre. Bu aşağıdaki e, bahçede bizim akrabalarımızın bahçesi.
Burası kim? Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasılsınız? Bereketli olsun.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Gülnur'a kolay gelsin.
Hayırdır enişte diyorlar.
Ee, yeğenim kendisi, eşimin yeğeni.
O zaman en, doğru yani enişte.
Evet, enişte düşüyoruz burada.
Burası sizin, burası da akrabaların.
Evet, onların burası da.
Ya burayı bayağı bir kaplamışsın sen gibi.
<laughs> Yani e, denk, denk geldi aslında.
<laughs> Serdar.
Denk geldi.
<laughs> Ama iyi denk gelme. Elma İmparatorluğu kuracaksın bu gidişle.
Hedef o. Yani benim her zaman hedeflerim büyüktür. Yani küçük bir hedefim yoktur. İnşallah o da olur. iki yüz iki yüz elli dönüm bir e, yere tekabül etsek orada dururuz artık yani.
İnşallah, inşallah. Eskişehir nire, Almatı nire?
Nere?
Bir hikayesini anlatır mısın bana?
Eskişehir. E, biz aslen Eskişehirliyiz. E, babam Eskişehirli, annem Samsunlu. Annemle babam İstanbul'da tanışıyorlar. Ben İstanbul doğma büyümeyim. Benim asıl mesleğim miğfer boru. Karton boru da diyorlar.
Hı?
Makinalarını yapıyoruz biz onların. Ve aynı zamanda üretimini de yapıyorduk. Türkiye'deyken, İstanbul'dayken. iki bin sekizde Kazakistan projesi diye bir proje geldi bize. Makinaları yaptık, getirdik, buraya kurduk, çalıştırdık. Ondan sonraki süreçte burada kalma kararı çıktı ortaya. Yani bir şekilde burada kaldık.
Kaç yıl oldu?
iki bin dokuzun birinci ayında geldim ben buraya. Aşağı yukarı on dört on beş yıl oluyor.
Dili kolay çözdünüz mü?
Kazakça ile Türkçe zaten birbirine çok yakın. Yani anlaşabiliyorsun her türlü. Ama Rusça tabii biraz zor.
Rusça da öğrendiniz burada tabii.
Çok iyi bilmiyorum. Ama e, anlayabiliyorum yani.
Peki e, memnun musunuz burada yaşamaktan?
Ben kendi adıma çok memnunum. Yani Kazakistan'ı seviyorum ben.
Şimdi siz makinacısınız.
Evet.
Elma ne alaka? Nereden aklınıza geldi bu işin ticareti?
Elma ne alaka? Ee, burada durdukça, kaldıkça bir çevre edindik. Çevremizdeki insanlar da, arkadaşlar da, dostlar da tarımla uğraşanlar çıktı için, işin içinden.
Ben ilk bahçemi iki bin on üç yılında aldım.
Ben asıl başlama hikayesini bize özelde anlattığın hikayeyi merak ediyorum. Onu bir anlatabilir misin? Yani elma ve çilek işi hikayesi var ya.
Evet. İşte e, geliyorlardı arkadaşlar. Bu ne iş yapıyor? Elmacı. Bu ne iş yapıyor? Çilek. Bu ne iş yapıyor? Bu işi yapıyor derken biraz da tabii e, karlı bir iş olduğunu araştırdık, tespit ettik. İyi kazanıyorlar. Yani bu elma işinde iyi para var ama çok büyük emek var. Çok büyük zahmet var. Sabrederseniz bu iş oluyor. Ama sabretmezseniz bu işte olmuyor.
Baktınız,
Baktım adamlar tabii Range Rover'larda geziyorlar. Yani ne bileyim böyle lüks lüks arabalarda geziyorlar. Biz de dedik biz de bir ucundan tutalım, bir başlayalım. İlk bahçemizi ben iki bin on üç yılında aldım. O ileride, biraz daha ileride. Ondan sonra orayı sattım. Bir ara verdim, uzun bir ara verdim. Bir ara çilek işine girdim. iki üç yılda çilek yaptım burada. Ondan sonra tamamen kendi işimize tekrar yöneldik. Bu yılda bu bahçeyi aldık. Yani denk geldi diyelim.
İnşallah kısmetiniz varmış.
Akrabalarım sağ olsun. Burada biz akraba olduk.
Cebrail sen niye uzak duruyorsun ya? <laughs> Yakında dur.
Gel. Geliniz, geliniz, geliniz.
Asıl asıl mimari Ceb... Buyurun lütfen gelin.
Jojo işten gibi olmadı. Çek, çekmeydik hazır.
Doğal gelin.
Ötünüz. Geliniz.
Daha çok Cebrail mi ilgileniyor sizin işlerinizle?
Cebrail komple bu bahçeye bakan arkadaşımız, yeğenimiz. Bu bahçeyi biz gülken aldık. Daha güldü. Üzerinde gül vardı.
Kaç yıllık bir bahçe burası?
Sekiz.
sekiz yıllık bir bahçe. Bunun bir hikayesini bize anlatır mısın? Nasıl bu hale geliyor? Bir ağaç kaç senede elma verecek hale geliyor? Bir tarlaya nasıl bir bakım olması gerekiyor?
Şey, ilk ekim ektikten sonra bir yedi, yedinci yılı meyve vermeye başlıyor. Meyve var. Yılında mesela ilaçlıyoruz, suluyoruz, budamasını yapıyoruz, ortasını temizliyoruz. Böyle yani.
Aşılıyor musunuz?
Biz kendimiz aşılmıyoruz. Hazır aşılanmış elmaları alıyor, ekiyoruz.
Mesela bahçenin bir bölümünde kırmızı elma, bir bölümünde beyaz elma, bir bölümünde diğer elmalar var. Bunu özellikle mi yapıyorsunuz? Hani işlemesi kolay olsun diye mi böyle yapıyorsunuz?
İşlemesi bir yandan kolay olsun diye, bir yandan çeşit olsun diye. Bir de şeysi çok iyi oluyor. Neydi abi o?
Polenlemesi. Polenlemesi.
Polenlemesi çok iyi oluyor bahçede yani. Böyle.
Bir elmayı, elma ağacını büyütmek bir çocuğa bakmak gibi mi?
Çocuğa bakmak gibiden de zor.
Mesela?
Çünkü çocuğa bir şey anlatırken böyle yapma, böyle yapma diyorsun. Çocuk anlıyor, tamam kendi kendine gidiyor. Ama bahçede yıldan yıla hastalık çıkabiliyor. Doğru budama yapmasan elma hastalanıyor, kurumaya başlıyor. Böyle yani.
İsminiz, isminiz neydi?
Ey Allah razı olsun.
Adı ne?
Adın ne?
Adım Kadim.
Kadim. Burası sizin mi?
He, bura bizim.
Burası sizin. Maşallah çok güzel elmalar var.
He, karçıka çekti orayı.
Helal et, bir tane aldık.
Halal olsun, halal olsun.
Çoluk çocuk ailecek mi burada çalışıyorsunuz?
Yok, bugün okumak yoktu da evdeler getirdi, bugün bunda olsunlar. Yardım ederler, biraz bakarlar, öğrensinler.
Kaç yıldır bu bahçeyi işliyorsunuz?
Dokuz yıl.
dokuz yıldan beri. Yani sizin anlattığınıza göre üç yıldan beri şey alıyor o zaman, öyle mi?
Verim alıyor, evet.
Verim alıyor değil mi?
Hı hı.
Teknikleri öğrenmeye başladık.
Tabii.
Hemen
yedi yılda vermeye başlıyor. üç yıldır e, Kadim emmi
He he he. He.
yaş kaç?
verim alıyor.
altmış iki.
altmış iki. Burada e, etraf çok güzel, dağların eteğindesiniz. İnsan yaşlanmaz burada ya.
Yaşlanma biz zaten Kadim emmi olarak.
He?
Biz bunda köklü binalı olduk.
Buralısınız ya.
Ya he, bunda dünyaya geldi o. Babamız Kafkas'dandır, Gürcistan'dan. Biz bunda dünyaya geldik. Bir yana gitmek düşünmüyoruz.
Burada kalacaksınız.
He, burada kalacak.
Ama yani böyle bir yeri de bırakmak kolay olmasa gerek değil mi Serdar?
Tabii.
Bu da bizim yerimiz, Türkiye yeri ki.
Kaç çocuk var?
Üç, iki oğlan bir kız.
İki, dokuz okuyorlar.
Burada dokuz torun. He, okuyorlar. Okuyorlar.
Burası da şu ilerisi de e, Kadim emmilerin yani.
He, onda, bunda yarım gektar, onda da iki gektar var.
Oldu. Türkiye'deki kardeşlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Ne diyor?
Selam, muhabbet.
Büyük selam Türkiye, Türkiye sağ olsun, Türkiye köklü binalı olsun. Ne diyeyim? Onun adına biz bunda yaşıyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Onun adına biz Türk'ün adına gidiyoruz. Türk'ün şeysinden.
Türkiye'ye hiç gittiniz mi?
Yok hala. Vakit bulamadık. Allah buyursa может gelesi gelen yılı bize Allah'la ya bir gidip dolanıp görmek lazım.
Gitmek istersiniz yani. Peki dünürden memnun musunuz?
Ya malum.
He?
Ya ya.
<laughs>
Ya görüyor ya çok güzel çok.
Allah razı olsun.
Çok kısa kesti ama Serdar.
Ya ya ya. Ya razıyım razıyım.
E, sağ ol, sağ ol Kadim emmi, sağ ol.
Abla asıl işi siz yapıyorsunuz burada.
İnşallah biz yapıyoruz. Yaşıkları almayı pakavat ediyoruz.
Burada elmaları mı ayırıyorsunuz siz?
Almaları ayırıyoruz. Yaşıklara birinci sort ayrı, ikinci sort ayrı ediyoruz.
Bu buradan ne kadar elma çıkıyor? Kaç ton çıkıyor?
Buradan bir kırk elli ton alma çıkıyor.
Bütün elmaları eşinizle beraber siz mi yapıyorsunuz?
Hep eşimle beraber yapıyoruz.
Kaç çocuk, kaç torun var?
Dokuz torun, üç çocuk var.
Nasıl geçiyor hayat? Memnun musunuz burada yaşamaktan?
Çok memnunum.
Havası güzel, bahçe güzel.
Havası.
Sezon dışı ne iş yaparsınız?
Sezon içinden bundan sonra yazın rasa da ekiyir, satıyoruz köçet.
Yani rasata, domates.
Domates, domates fideleri.
Domates, domates.
Biber fidesi.
Satıyoruz.
Kışın
Kışında almayı satıyoruz.
Türkiye'dekilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah oradaki Türkiye'deki cemaatimizi saklasın, burada da bizi saklasın. Allah Türkiye'yi şenletsin.
İsim neydi?
Gülnara.
Gülnara. Çok sağ olun Gülnara abla. Teşekkür ediyoruz. Serdar, Cebrail <laughs> kızmaya başladı yavaş yavaş. Geldik. Onu işinden etmeyelim.
Tamam.
Biz de yardım edelim, biraz çalışalım.
Olur.
Nereden başlıyoruz Cebrail?
Kova alalım bir iki tane.
Kova alalım.
Hadi bakalım.
Kasalar orada var.
Ha, burada var.
Böyle kopartıp alıyoruz zaten, değil mi?
Evet.
Başka bir tekniği yok.
Tabii.
Biraz yavaş bırakıyoruz o kadar.
Aa, önemli.
Evet, tabii birbirine vurmaması lazım.
Tabii. Yoksa parmakların izi kalır.
Yani çok basmamak lazım.
Basılır.
Çünkü soğuk hava deposuna girdikten sonra oralardan çürüme yapabilir.
Ha. E, hassas.
Yani birbirine vurmamak lazım elmaları.
Aynen öyle.
Tekniği var.
Evet.
Şöyle alıyoruz, nazikçe koyuyoruz.
Bir ay evet, yani böyle bırakıyoruz içine.
Bu elma ağaçlarını nasıl suluyorsunuz?
Yukarıda kanal var. Kanaldan arık çekiyoruz. Şurada şöyle gösterebilirim. Burada su yolları var.
Hı.
Şöyle. Bu yüz metre boyunca aşağıya gidiyor. Kökler zaten çok olduğu için buradan su bir gün boyunca bu sıraya akıyor mesela. Yani kaç sıra varsa burada bir gün boyunca ya da suyu ne kadar dağıtmışsak bir gün boyunca buradan akıyor ve su e, toprağın içine gidip elma suyunu içmiş oluyor yani.
Peki yazın mı suluyorsunuz? Ne zaman suluyorsunuz? Özel bir mevsim var mı?
Tabii ne zaman başladık?
Beşinci ayda başlıyoruz. Sekizinci ayın sonuna kadar. Evet.
Evet.
Suluyorsunuz devamlı. Her gün.
Hayır, ayda iki kere.
E, yok her gün değil.
Ha, ayda iki defa iyi çok.
on beş günde bir
Hava şartlarına göre yani çok sıcak olursa üç kere de çıkabiliyor.
Peki yağmur yağdığı zaman yine de suluyor musunuz?
suluyoruz.
Suluyoruz, evet.
Çünkü aynı miktar olmuyor değil mi?
Olmuyor evet.
Ya maşallah burası bayağı büyük, çok da verimli. Şu ağaca bakar mısınız yani Serdar? Mesela böyle bir ağaçtan kaç kilo çıkar desem nazar değdirmeyiz değil mi?
Yo, değdirmeyiz.
Kaç kilo çıkar Cebrail böyle bir ağaçtan?
Yani her tarafı verimli olursa bir iki kasa çıkar, iki buçuk kasa.
İki buçuk kasa. Bir, bir kasada otuz kilo civarında oluyor aşağı yukarı.
Evet.
elli altmış kilo çıkar yani.
elli altmış kilo çıkar. O zaman sizin elmalarınız, elma fidalarınız, elma ağaçlarınız çok verimli. Bu ağaç dokuz yıllık bir ağaç.
dokuz yıllık evet.
iki yıldır meyve veriyor değil mi?
Evet, iki üç yıldır meyvesini alıyoruz.
iki üç yıldır. Evet. Normalde bir işçi e, günde kaç ton toplamalı? Bunun normal yevmiye usulü mü çalışıyorlar?
Yövmiye usulü evet.
Yoksa kaç ton topladığına göre mi bakıyorlar?
Yok, günlük veriyoruz biz burada.
Yövmiye usulü.
Yövmiye usulü. Ne kadar toplarsa toplayacak artık.
Evet.
Burada işçi bulmak zor mu? Çalışan insan bulmak zor mu?
Ya, sezonunda bazen zorluk oluyor. Yani bu kış elmasına geçtiğimiz zaman zorluk oluyor.
Genelde kimler çalışıyor? Kazaklar mı? Türkler mi?
O hiç ayırt etmiyoruz. Yani ihtiyacı olan herkes, Türk, Kazak, Uygur hepsi çıkabiliyor işe.
Cebrail hemen dolduracağım. Sen doldurdun. <laughs> Bakıyor yan yan. Birkaç tanesini aşağı düşürdük ama bu ağaçta çok meyve var. Çok elma varmış. Kırmızı kırmızı. Albenisi de çok iyi. Cebrail. Eyvah, dalıyla kopardık. Normalde bu dalıyla koparmamamız gerekiyor değil mi?
Evet, bu dalıyla koparmamamız lazım.
Şu şekil olacak değil mi?
Bu şekilde koparmamız lazım. Yani şöyle bak gösterebilirim.
Aa.
Şuradan böyle büküyoruz ve bu, bu kopuyor. Burada kalan önümüzdeki yılın meyvesi de var burada. Yani biz burada önümüzdeki yılın meyvesini de kopartmış oluyoruz.
Eyvah.
Bir nevi.
Ama şu, şu, şunlar kalacak değil mi?
Evet, onlar kalacak zaten.
Sapları kalıyor. Bunun sapı kalmamış mesela. Bu iyi bir toplama değil.
Evet, o değil.
<laughs> Eyvah.
Çünkü soğuk hava deposuna girdiği için zaten şunun kalması gerekiyor.
Hı.
Bu burada olmazsa dayanma süresi daha düşüyor.
Bunu toplayan herkes biliyor değil mi?
Biliyor, biliyor.
Gösteriyorlar zaten.
Ama tabii arada sırada bu o şekilde de yani.
Yani kaçar. Cebrail, kovaları doldurdu.
Evet abi.
Kaç çeşit elma var?
Çeşidi çok da yani ben, bizim bu bölgede çok daha fazla olan şey bir on on beş çeşit elma var. Mesela Golden, şey Amerikanka var, kırmızı elma. Demin şeyde soğuk hava deposunda gördüğümüz elma. Sonra Aydaret var, Raşida var, Rahat var. Bizim burada yukarıki bizim bahçe.
Bu isimler Kazakça isimleri değil mi elmaların?
Evet, Kazakça'da, Rusça'da yani karışık. Yine şey var, aport var. Zaten Almat, Almata, Almatinski aport dediğin zaman hemen anlıyorlar ki Almata'dan gelmiş elmadır bu.
Abla topladık elmaları.
Topladınız, Allah razı olsun.
Olmuş mu?
Yok olmamış bu almaz. Bu yeşili ayrı, kırmızısı ayrı. Gidin onu ayırın, getirin.
Allah Allah. Şöyle kenara alalım da.
Ha, demek ki işi başta bitirmeyince böyle sonradan tekrar uğraşacağız.
Sonradan
Ama büyüklüğünü küçüklüğünü de mi ayıracağız burada?
Burada genelde zaten standart bunlar.
Sana. O zaman kırmızıları buraya koyalım.
Aynen öyle.
Sonra ablamıza gösterelim. Cebrail, hiç bize tüyo vermedin ya. Tekniğini söylemedin. Bak burada ayırttırıyorsun bize teker teker. Serdar hem girişimci hem iş adamı, aynı zamanda elma ticaretiyle uğraşıyor. Kendi bahçeleri de var. Diğer bahçelerden de alıp elmanın ticaretini yapıyor. Elmanın merkezinde. E, hoşuma gitti. E, sağ olsun bizi gezdirdi. Burada e, bu nefis elmalardan tattık. Elmaların özelliklerini, bakımını öğrendik. Bir fidanın işte beş yılın sonunda meyve vermesi, bu fidanların e, her sene üç beş defa sulanması, bakımı, yani arkasında büyük bir iş var, büyük bir emek var. Böyle sadece kendiliğinden dalda duran e, ve toplanıp e, kasalara giren bir meyve değil. Tabii ki geldiğimiz ülkelere gelmeden önce bir hazırlık yapıyoruz. Fakat bazı programların sezonu oluyor. Mesela elma toplama gibi. Kışın geldiğinizde elma toplama bahçesine gidemezsiniz. Yazın geldiğinizde de e, kayak pistine gidemezsiniz. Bizim kısmetimiz yaver gitti. Geldiğimiz tarih elma toplama sezonuna denk geldi. Bu bizim için iyi bir şans oldu. Böylece sizlere elma bahçelerini göstermiş olduk. Geçmiş programlarımızda Rize'de Rizelilerle birlikte çay topladık. Giresun'da Giresunlularla birlikte fındık topladık. Amasya'da Amasyalılarla birlikte elma toplayamadık ama Kazakistan'da, Almatı'da elmanın merkezinde, elma bahçelerinde elma topladık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Yeni videolarda, yeni yerlerde görüşmek üzere.